Selam gençler, ben Görünmez Çocuk. Bugünkü videomuzda Berkay Akçay, Berkay abiyi konuşacağız. Ne oldu? Neden şu anda YouTube'da çevrim içi değil? Ve uzun süredir neden değil onu konuşacağız. O zaman videoya geçelim. Şimdi herkes net izliyordur. Yani topluluğun %90 olarak olacak bir kitlesi net bir şekilde izliyordur. Yani fakat şöyle bir şey var. Berkay abi de bir süredir video atmıyor. Zaten bunu şey olarak da görüyoruz. Bir süredir kesinlikle ama kesinlikle video atmıyor. Ve bu da çoğu kişinin ilgisini tabii ki çekiyor. Yani ne oldu? İşte Berkay abi öldü mü, kaldı mı, ne oldu falan, herkesin ilgisini çekiyor. Bu sebepten bugün o konuyu konuşacağız. Şimdi şöyle başlamak gerekirse Berkay abi YouTube'a, Roblox'a girip Roblox'a tanınmış biri. Yani Roblox olmasaydı belki Berkay abi şu anda tanınmayacaktı. Hiç adı bile geçilmeyecekti. Fakat Roblox sayesinde bir şekilde tanındı. Ve daha kötü bir olay, Roblox kapatıldığı için Berkay abi geri dönerse ne yapacak? Hangi iş yapacak? Bunu çok merak ediyorum bak. Yani tabii ki bununla ilgili yüzlerce video var. Ama son 2 senedir bu adam nerede? Öldü mü, kaldı mı? Yani bir şey mi oldu? Herkes onu merak ediyor. Ben de şimdi onları cevaplayacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar onları cevaplamak gerekirse şu şekilde cevabımı vereceğim ilk önce. Berkay abi ölmedi. Yaşıyor. Hatta bir hastalığı da yok. Fakat işte araştırdım, ciddi diyorum. Bir tane abi kuzeniyle görüşmüştü ve bunu video kaydına almıştı. Onu izledim. Ve kuzeninin söylediği şeyler şunlar. Hatta o videoyu isterseniz bir bakalım. Bakın.
Ama soy ismi aynı olan Emre abiye mesaj atmaya karar verdim. Kendisine Emre abi selamlar. Berkay Akçay abiyle nasıl bir bağınız var bilmiyorum ama yine de sormak istiyorum. Kendisi uzun zamandır sosyal medyada aktif değil. Umarım ki sağlığı iyidir. Biz yüzlerce eski izleyicisi olarak ona ne olduğunu merak ediyoruz. Acaba bir bilgin var mıdır kendisi hakkında yazdım. Emre abi sağ olsun çok kısa sürede bana dönüş sağladı ve şunları yazdı. Merhaba kardeşim, kendisi kuzenim. Gayet sağlığı, sıhhati, huzuru, mutluluğu yerinde. İşleri yoğun olduğu için bütün montaj, kurgu vesaire hepsini kendi yaptığı için çok az ara vermiş durumda. Biraz kafa dinliyor. Farklı projeler için kendine zaman tanıyor. Bomba gibi içeriklerle geri dönecek. Merak etmeyin, her şey yolunda. İlgi için teşekkür ederim. Uzun bir video paylaşacağım yorumda.
İşte tam bu andan itibaren aklımdaki tüm soru işaretleri kalkmış oldu. Kendisinden mesajları videoya koyabilmek için izin aldım ve Berkay abiye selam söyledim. Evet, işte yıllardır bir bilinmezlikte kalan bu olayı bu şekilde çözümlemiş olduk. Berkay abi sağlıklı ve huzurluydu. Vefat etmemiş veya bir rahatsızlık yaşamamıştı ki bu bizler için iyi bir haber. Kafasını toparladığında istediği bir zaman kanala geri dönecek ve efsane At Kafası tekrar aktif olacak. Berkay abinin iki kanalını da keyifle izlerdim. Eminim ki sizler de öyleydiniz. Sabırla geri dönüşünü bekliyoruz artık. At Kafası'nın sizin için eskiden nasıl bir yeri vardı, bunu yorumlar kısmında anlatabilirsiniz.
Yani dediğim gibi de bakılabilir bir yandan. Allah. Bu yüzden o kaydı size gösterdim aslında. Berkay abinin buradan sağlığı iyi olduğunu anlamıştım. Size de göstermek istedim. Enes abinin dediği gibi de kafasını toparladığı bir zamanlar geri dönecektir diye düşünüyorum ben de. İyi ki bir sağlıklı, iyi ki. Teşekkürler Enes abi. Şimdi benim videoya dönersek ise Berkay abi sağlıklı olduğunu gördük. Kuzeniyle konuştu Enes abi hatta gözümüzün önünde. Ve <clears throat> ben bir şey fark ettim konuşurken. Enes abi derken her şey yoğun olduğu için kafasını toparladığı bir zaman, bu yıllar sonra da olabilir, bugün de olabilir. Kafasını toparladığı zaman geri dönecek. Yani kafasını ne zaman toparlayacak hiçbir fikrim yok. O ayrı mesele de. Yani kafasını toparladığı zaman bu ile ilgili özür bir video atması çok güzel olabileceğini düşünüyorum ben de. Özür videoları bu arada cidden güzel olabiliyor fakat yani nasıl desem, Berkay abininki cidden üzücü olabilir çünkü bayağıdır gözükmüyor ve geldiğinde belki bütün Türkiye onu izlemeye tekrar devam edecek. Ama Roblox kapatıldı. Hangi kanaldan devam edecek onu hala bilgim yok. Ona da bakalım. Yani dönecek, en azından dönecek, onu biliyoruz. Fakat ne zaman dönecek? O çok şey yani. Ne zaman döneceğini bilmiyoruz. Neyse şu videoya bir daha bakalım.
Bu ismi Akçay olan kişilere bakmaya başladım. İlk olarak babası olduğunu düşündüğüm profili herkes bu olayı bu şekilde çözümlemiş oldu.
Bir dakika lan.
Berkay abi sağlıklı ve huzurluydu. Vefat etmemiş veya bir rahatsızlık yaşamamıştı ki bu bizler için iyi bir haber. Kafasını toparladığında istediği bir zaman kanala geri dönecek ve efsane At Kafası tekrar aktif olacak. Berkay abinin iki kanalını da keyifle izlerdim. Eminim ki sizler de öyleydiniz. Sabırla geri dönüşünü bekliyoruz artık. At Kafası'nın sizin için eskiden nasıl bir yeri vardı, bunu yorumlar kısmında anlatabilirsiniz. Ayrıca bana bu bilgileri sağladığı için Emre Akçay abiye de çok çok teşekkür ederim. Açıklama adresindeki Discord sunucumuza gelmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer bir video fikriniz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Yani artık bence kafanızda bir soru işareti kalmamasına dair bir video daha yayınladığıma göre dönecek. Biliyorum. Dönecek. <clears throat> Tek bilmediğim kötü bir şey var. Ne zaman dönecek? Onu da sanırım kafasını toparladığı bir zaman diyor ama ben onu bir araştırırsam 2025, 2026 gibi dönebilir diyorum. Zaten 2025'e girdiğimiz için bence bir sorun yok. Burada herkesin yeni yılını kutluyorum. Güzel yıllar. Görüşürüz. Bay bay.